Aa, ne varmış orada anne? Aa. <laughs> Yeni bir günden, yeni bir vlogtan herkese günaydın. Bugün pazar, Serdar işe gitti. Biz de Karan'la o giderken uyandık, bayağı erken uyandık. Daha sonrasında Karan kahvaltısını yaptı. Şimdi onu uyuttum ve bir kahve yaptım kendime, bir kahve içeceğim. Sonra bütün gün evdeyiz zaten. Halılarım gelmişti yıkamadan, onları sereceğiz. Bakalım zamanımız böyle geçecek. Kahvemi içip hemen geliyorum. Karan uyurken bu fırsatı değerlendirmem gerekiyor. Karan'la şu an mekandayız. Annemin gelmesini bekliyorum çünkü Karan beni asla bırakmıyor. Annem Karan'ı oyalayacak. Ben de temizlik yapacağım. Halılarımı sereceğim. Değil mi anneciğim? Nünü gelecek değil mi? Dışarıda felaket bir rüzgar var. Yani inanılmaz bir rüzgar var. Dünkünden <laughs> daha fena şu anda. Böyle Karan'la dip dibe geçiyor günümüz. Şimdi hemen seriden perdeleri söktük. Benim boyum yetmediği için annem söktü. Hemen camın bir tozunu aldıracağım. Zaten çok pis değildi. Şuraları toparlayacağım. Nevresimi değiştireceğim. Sökeceğim. Yorgan artık çıkartacağım. Şuraları toparlayacağım. Yatağın altı falan serilecek. Karan'ın beşiği de toparlanacak tabii ki. Hızlıdan bir giriş yapmam gerekiyor artık. Saat bayağı geç oldu çünkü akşama kadar yetiştirmem lazım.
Alezi en son sökeceğim. Şu anda sökmüyorum. Zaten yastıklarımı falan yeni yıkamıştım. Tertemizler. Battaniyeyi de yıkayacağım. Temiz aslında her yerde. Şimdi halıları sereceğim için böyle en azından hop bir tertemiz yapayım dedim. Yani dip köşe dokunayım dedim yatağın altına falan. O kadar su içiyorum ki su şişeleri her yerde. Aslında bu sıfır beşliklerden içmeyi daha çok seviyorum. Bunlardan içince böyle çok zevk almıyorum. Şimdi hemen şunları. Bu da Karan'ın manikür seti. Gerçekten çok iyi. Ben tırnak makasıyla kesemiyorum çünkü. Şu perdenin. Karan'ın emziğini de şöyle koyayım, toz olmasın. Sadece uyurken veriyorum emziği. Yani normalde gün içerisinde almıyorum ama uyurken gerçekten büyük destek oluyor. Hemen şöyle silipiyle kabadan tozunu aldıracağım ama bundan gerçekten memnun olan var mı? Çok merak ediyorum. Bence inanılmaz leke bırakıyor yani. Ben bunu da siliyorum. Daha sonrasında tekrar normal toz bezimle tozunu alıyorum. Bunu sırf böyle sadece hani anlık bir şey olduğunda rahat oluyor. Bir de eğer gerçekten çok tozluysa her yer, hemen bunun önce bir tozunu alıyorum. İyi oluyor çünkü. Devrilmesiniz olmaz. Şu tabağım çok güzel değil mi? Bükre getirmişti. İnci tozundan yapılmış. Salona da koydum bir tane. Böyle buraya zaten takılık bir şey istiyordum takılarımı koymak için. Şöyle. Şu toza bakın. Ve her gün muhakkak hani burayı ya süpürüyorum ya da tozunu alıyorum ama akşamına yine aynı şekilde oluyor. Yani bu toz problemi sadece benim evimde mi, herkeste mi aynı bilmiyorum. Ama ben inanılmaz çekiyorum bu tozdan. Hemen çantaları da kaldıralım.
Ortalık toparlanınca temizlemekte bir şey yok aslında. Ya dediğim gibi buralar zaten çok pis değil. Daha geçen her yeri ben temizlemiştim ama halılarım o zaman gelmemişti ve salonumu falan sermek zorundaydım. Çünkü Karan emeklediği için rahat hareket edemiyordu. Burası da kalsın dedim. Bir yere kalem düştü.
Bakın nevresim serdim ve sadece bundan çıkan toza bakın. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şimdi hemen toz alacağım tekrardan. Burası genel hatlarıyla tamam sayılır. Halılarını serdik, nevresimler değişti, yorgan çıktı. Tül de yıkandı. İçerisi inanılmaz buhar oldu. Birazdan camı komple açacağım ki bu koku gitsin diye. Çünkü oda kokusu da sıktım. Akşam Karan da burada yattığı için problem oluyor. Perdeleri yıkanıyor. Ona daha çok vakti var. Karan'ın nevresimleri de yıkanacak. O yüzden orası da boş.
Şöyle, şunu çok seviyorum gerçekten. Buralarda tamam. Ya biraz önce resmi geçirdim ya. Hayatımda bu kadar uzun süre yorgan geçirmemiştim. Yani bir türlü olmadı ya. Öyle yapıyorum olmuyor, böyle yapıyorum ama sinirlerim bozuldu. Zaten bunu genelde ben tek yapmıyorum. Serdar'la birlikte yapıyorum. Çünkü tek başıma çok uzun zaman oluyor. Bu sefer ama ekstra ekstra uzun zaman aldı. Şimdi kahve daha yapıyorum kendime. Karan zaten uyuyor. Tekrar görüşürüz. En son perdeleri makineye atmıştım biliyorsunuz. Daha sonrasında perdeler bittikten sonra hemen çıkartıp sizinle birlikte takıp video çekecektim. Yani odayı çekecektim son haliyle ama makinemde bir problem yaşadım. Makine böyle son bir dakikada ama yarım saat kırk beş dakika boyunca o bir dakikada kaldı. Böyle suyunu boşaltmaya çalışıyor ama boşaltamıyor, bir problem var hani anladım. Sıkıntıya da girdim, bir şey mi oldu acaba falan diye. Ondan sonra hemen makineyi böyle sıkma programını aldık. Neyse onu bitirdi. Ardından da kısa programda tekrar bir çalıştırdık ne olur ne olmaz diye. Çok şükür kazasız belasız bitirdi, perdeleri taktım ama saat böyle o kadar geç oldu ki Karan yattı, Serdar da yattı dediğim gibi, hani o yüzden çekemedim odayı. Yani makinenin bozulma durumu olasılığı beni böyle çok gerdi bir anda, neden bilmiyorum ama çünkü o sürece girmek istemiyorum. İşte servis gelecek, gidecek, birileri gelecek, bekleyeceksiniz, yok parça değişimi falan, hani öyle durumlara ihtiyaç olsun istemiyorum. Neyse şu anlık da sıkıntı ortadan kalktı zaten çok şükür. Sizinle birlikte yatak odasını dip köşe temizlemiş olduk. Çok güzel oldu. Her yer böyle pırıl pırıl mis gibi kokuyor. Videoyu da burada kapatayım diyorum. Ya başka şeyler girsin istemiyorum çünkü. Videolarımı takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.